Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir günlük vlog 2 hoş geldiniz. Bugün Adana'ya gideceğiz.
Yapmış.
Adana'ya gittikten sonra kaydı hemen başlatayım. Akşam Adana'ya geldik.
Aynen neler yapıyor piçler.
Gelmedik, şaka yaptım.
Biz sana kanal şakası yaptık.
Bahçeyi merak edenler bir günlük vloga gidip bir günlük vlog 1'e gidip orada bahçeyi görebilirsiniz. Orada kameraman tutmuştum. Ben tek başıma video çekiyorum.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Bisikletim var benim. Bak bisikletim tekerleği patlak, tamam mı? Bak göstereyim. Arkadaşlar geldik, bakın. Tekerleği
Hayat şaşırtır hep zaten.
Bisiklet kırılıyordu az kalsın. Ben markete gidiyorum aga, tamam mı? Markete gittikten sonra bir bakıyorum. Oğlum biri bana fotoğraf çekilmek istiyor. Kaydı kapatıyorum. Görüşürüz. Ha, bir günlük vlog 3'ü istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hemen görüşürüz. Bay bay. Şimdi ben şuna uğraşayım.